Ağır zamanları bir tık tilttin ya. Ya tilttim de yani yapacak da bir şey yok. En çok hangi maç tilt oldum? Dur bak hatırladım Aurora deyince. Kriv'e karşı çeyrek final mi oynuyorduk? Yarı final mi? Çeyrek final miydi? Yarı final miydi ya? Üçüncülük dördüncülük maçı mıydı?
There is no salvation.
Hı! Ne yapıyor oğlum bunlar? Blue vermedi. Aynen aynen hatırlıyorsun bak o maç.
I'm on borrowed time.
Wisdom'a tilttim aynen. Trolledi oğlum bildiğin adam. Ben trolleyeceğim eve gideceğim falan diyor asansörde böyle. Üçüncü maçın şeyinde arasında falan.
I do what I must.
Ve şey de takım sahibi de orada falan böyle, anladın mı? Garip bir herifti ya Wisdom. Aa, milyonlar vurdu lan.
With nothing to lose.
Ben körüm galiba. Kaybedelim eve gitmek istiyorum uzamasın falan diyordu böyle. Alayım. Aldım.
Bloodshed carries a price.
Niye ile başladı ki bu deli? Hiç beklemiyordum bunu. Çok kötü oldu bu. Bu adam Kayn'i beslemeye oynayacak sadece kesin.
Give me.
Kuşlamamam lazım şimdi.
I am forsaken.
Böyle la.
First blood.
Veigar flash tüh. Ay ultiye bak.
Ally has been slain.
Ben yiyeyim mi onu?
Bloodshed.
You have slain an enemy.
Ana!
Enemy rampage. Double kill.
Ana!
Shut down.
<laughs> Bana!
Give me a target.
Ultim ne kötüydü ya. Ultiyi güzel atsak var ya öf. Çok iyi olacaktı.
Killing spree.
What?
Turret plating will fall soon. Shut down.
I do what I must.
Rampage.
Ne oldu? Galio'ya.
An enemy has been slain.
Bloodshed carries a price. I am forsaken.
Harika. Çok hızlı koşuyor. Chat, adam botunu bitirmiş. Ne yapayım ya?
Beware a man with nothing to lose.
Bak ward attı ikisi de. Hey, nasıl vurdum ama? Aa, daha ultisi varmış diyeceğim de zaten öldüremedik. Shutdown verdik Twitch'e. 11'e 2 olmuş Twitch. Beni bekleyin. Ben niye side lane'deyim bu Varus'la ya? İğrenç bir olay. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Güzel.
Only cowards flee their fate.
You have slain an enemy.
Sniped.
Triple kill.
Aman yarabbi. Quadra kill.
Shut.
Ah, değdiremedik Q'yu. Q değse Twitch'e quadraydı ya.
Your team has destroyed a turret.
Almost.
Aced.
Aced. <gasps> <gasps> Ne alalım? Üçüncü item. Aa, core item'ımız yok yani. Mystic item yok hala. Mythic mi? Mystic mi? Her neyse. Draktharr mı chat? Yoksa karartı mı? Kararma mı? Orada birini mi gördüm ben? Garip bir animasyon oluştu. Koş ulan. Biz de hızlıyız. Niye 443 koşuyor lan? 470 koşuyorduk. Hah. Ha, kendi pasifi var bir de. Ne? Baron mu aldık?
I'm on borrowed time.
Ay Ebenistan gibi ya.
Rampage.
I do what I must.
Your turret has been destroyed.
Takımda çok AP var. Zaten bir şey almıyor defansif adamlar ya. Defansif bir şey alacak hero'ları da yok. Ah.
Beware a man with
Değsin isterdim. Hasarı merak ediyorum.
Your team has destroyed a turret.
Twitch nerede ya? Çok gergin. Twitch'in olmaması.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bloodshed carries a price.
Aa, değdi. Değmedi benim ekranımda.
An enemy has been slain.
Hey.
Rampage. Double kill. Shut down.
Exhaust'u attım ama ölmeden.
Your team has destroyed a turret.
E
Enemy triple kill.
E Item da alamadık. 3 item Twitch ya. Vurdu mu vuruyor bu arada. Şakası yok. Parçalıyor yani. Öldün mü? Hayatımda bu kadar iyi Fiddle görmedim bu arada ya. Çok iyi oynuyor Fiddle.
Shut down.
Boş verin, bir şey demedim.
Shut down.
Only cowards flee their fate.
My purpose is clear. My work is not done.
An enemy has been slain.
Seni lanet olası, beni kesebileceğini mi düşünüyorsun?
Ally has been slain.
Diyecektim, Kayn geldi ve öldürdü beni. Lulu niye öldü ya?
I do what I must.
Bas E'ye bas çabuk. Basamadın mı? Geçmiş olsun, kaybettik oyunu.
You have slain an enemy.
<gasps> Almost.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Yone'ye ne oldu? Doğdu mu tekrar? Ölmedi mi? Tapa çıkmış.
Your team has destroyed a turret.
Ölmedi mi?
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Bloodshed.
GG, çok damage atamadık ama fightlarda güzel iş yaptık ya. Rakip biraz geriydi tabi de. Twitch beklediğimden az vurmuş ya. Şaşırtıcı.